Teknemiz 7 sene önce imalatına başladık. Kendi öz sermayemizle yavaş yavaş yaparaktan, yavaş yapılan şey de güzel oluyor Allah'a şükür. Güzel bir teknemiz oldu. Yatımızın şöyle bir özelliği var. Bizim bildiğimiz kadar Türkiye'de ilk defa Unlimited Charter sertifikası aldık. Bu motor sailing'de şöyle bir özelliği oluyor. Atlantik, Pasifik dahil dünyanın tüm okyanusuna geçerken yolcu gezdirebiliyoruz. Sınırsız bir limitimiz var. Teknemiz karadan, denizden tekneye girdiğin zaman kapak açılıyor arkadan. Master kabine 29 metre yürüyerekten, makinesini geçerekten gidebiliyoruz. Bu çok güzel bir özellik. Öz sermayemizle yaptık. Biz öyle zengin bir tersane değiliz. Kazandığımızla yaptık. Her kazandığımız, bu esnada 4 tekne bitirdik. 4 teknenin kazancıyla bu tekneyi ortaya çıkardık.